Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Merkezi'nde bir basın toplantısı düzenleyerek gündemdeki olaylarla ilgili açıklamalarda bulundu.
Yönetim kurulumuz depremden hemen sonra 10 Şubat'ta 10 Şubat 2023 tarih 55 sayılı toplantısında bu oluşan deprem vasıtasıyla depremden etkilenen ve olağanüstü hal ilan edilen Kahramanmaraş, Gaziantep, Malatya, Diyarbakır, Kilis, Şanlıurfa, Adıyaman, Hatay, Osmaniye ve Adana olmak üzere 10 ilde merkezi bulunan 2022-2023 yılın sezonunda profesyonellerde çekilme talebinde bulunan kulüplere ligden çekilme haklarının kabul ettik. Ve bu sezon içerisinde oynadığı maçların tamamını tescil ettik. Bundan sonra oynayacakları maçları ligden çekildikleri için 3-0 hükmen mağlup edilmesi konusunda karar aldık. Ve o tarihten itibaren de lig devam ediyor. Bir ara verdik biliyorsunuz. Ve bu kulüpler 2022-2023 sezonunda yapacakları maçlarda 3-0 hükmen galip olarak çalışıyorlar, şu anda devam ediyorlar. Onun haricinde bu iki kulübümüze Süper Lig'de, diğer birinci Lig'de Adana Spor'a ve Malatya Spor'a sadece 1 ve 2 değil, 3. Lig'de de toplam 9 tane takımımız liglerden çekildi. Hepsinin de kalan alacaklarının da aynı çekilmemiş gibi ödenmesine yönetim kurulu olarak karar verdik. Yönetim kurulumuz bu kararı verirken kamuoyunda bahsedildiği gibi alelacele falan bir karar almadı. Özellikle bundan önceki geçmiş uygulamalara baktı. 30 yıldan beri uygulanan içtihatlar oluşmuş durumda. Yani 1989 yılındaki Samsunspor'dan başlayıp, daha sonra 1991 depreminde, daha sonra sel felaketinde, yine münferit deprem olaylarında Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu hep aynı karar almış. Zaten düşünürseniz de kamuoyunda bir kafa karışıklığı olmaması açısından özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Bir takım herhangi bir şekilde deprem olabilir veya başka bir konu olabilir. Eğer ligden çekilirse ondan sonraki maçları otomatikman zaten 3-0 hükmen mağlup olur. Oynadığı maçlar kesinlikle silinmez. Çünkü bunlar tescil edilmiştir. Kulüpler Birliği bu konuda herhangi bir karar alma yetkisi yok.
Federasyon kararı verir. Kulüplerin kararına göre bu iş olmaz. Öyle olsa dahi şu anda bize Cuma günü akşam geç saatte müracaat oldu. Sadece 6 tane kulüp bunu istiyor. Geri kalan 19'dan 2 tane Gaziantep Futbol Kulübü ve Hatay Spor'u düşersek 17'den 6 çıkarsa 11 kulüp bunu tersi yönünde kararı var. Yani olayı bu şekilde kamuoyunu ne olur meşgul etmeyelim. Olmayacak şeylerle kamuoyunu yönlendirip bu şekilde bir şeyi işte bekliyoruz, baskı yapıyoruz. Bir yandan sosyal medyadan, bir yandan basından bu şeyleri yapmanın hiç kimseye bir faydası yok. Ortamı gerginleştirmeden ligimizi güzel bir şekilde devam ettirelim. Futbolumuzun marka değerine zarar vermeyelim.